Merhaba, son dönemde çevremdeki vegan sayısı hızla artıyor. Özellikle 15-16 yaş grubunda da gençler vegan olmaya başladılar. Bu konuda kafaların karışık olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bugün size veganlığı anlatmaya çalışacağım. Veganlık, insan doğasına aykırı bir beslenme biçimi mi? Moda mı yoksa politik bir duruş mu? Veganlık tarihi aslında pek de yeni değil. Tarih boyunca felsefi veya dinsel nedenlerle yalnızca bitkisel beslenenler oldu. Et ve et ürünlerine ulaşmak da her zaman insanlar için kolay olmadı. Ancak sanayileşmenin de yükselişiyle çok karlı bir pazarın önü açılmış oldu. İlk kez kendini vejetaryen olarak tanımlayan insanlar 1842 yılında Londra'da ortaya çıkmış. Ne kadar eski değil mi? Daha sonra The Vegan Society kurucularından olan Donald Watson, farklı beslenme anlayışlarına vurgu yapmak için literatüre vejetaryenlik kelimesini eklemiş. Peki veganlık ve vejetaryenlik aynı şeyler mi? Vejetaryenler et ve balık ürünlerini asla yemezken veganlar et, balık, süt ürünleri, peynir, yumurta ve asla balı da tüketmiyorlar. Yani veganlar aslında bu konuda çok geniş bir tüketilmeyenler listesine sahip. Bunun yerine sebze, meyve, baklagiller ve tahıllarla beslenmeyi tercih ediyorlar. Dünya genelinde veganlık çok yayılıyor ama ülkemize dönüp baktığımızda çok yeni diyebiliriz. Türkiye'de bir vegan derneği var ve onların yayınladığı bilgilere göre 2019 yılında veganlık Hindistan'da %40, Meksika'da %20, Brezilya, İsviçre ve Tayvan'da %14, İsrail'de ise toplumun %13'ünü kapsıyor. Türkiye'ye baktığımızda ise rakamlar çok daha düşük. Saya Insight'ın Türkiye'de yaptığı araştırmaya göre 2020 yılında Türkiye'deki bu oran %5 civarında. Peki insanlar et, süt ve diğer hayvansal yan ürünlere neden hayır diyorlar? Aslında yanıt oldukça basit. Veganlar bize hayvanların da insanlar gibi duyguları olduğu gerçeğini hatırlatıyorlar. Bizler kadar zeki ve duygusal olmadığını düşündüğümüz bu canlıların da yaşam hakları olduğunu vurguluyorlar. Sadece hayvansal beslenmeye değil, hayvanların sömürüldüğü tüm yaşam biçimlerine karşılar. At yarışları, hayvanat bahçeleri, yunus parkları, faytonlar ve deneylerde de hayvanların kullanılmasına karşılar. Yani tüm hayvanlar için adalet ilkesinden bahsediyoruz. Son yüzyılda devleşen endüstrileşme nedeniyle maalesef hayvanlar sömürü çarkının bir parçası oldular. Doğada vahşi hayvanlar yalnızca kendilerine yetecek kadar avlanırken insanlık tam tersini yapıyor ve bu tüketim çılgınlığı yüzünden milyonlarca hayvan ömürlerini kafeslerde geçiriyorlar. Süt verebilmesi için zorla çiftleştirilen ve yavrularına verecekleri sütleri makineler tarafından alınan inekler, Yürüyecek hiçbir alanı olmadan tüm ömrü boyunca yalnızca yumurtlamak için beslenen tavuklar, yumurtlayamayacağı için doğar doğmaz pres makinelerine ölüme gönderilen erkek civcivler. Maalesef tüm bu örnekler aslında buzdağının yalnızca çok küçük bir kısmı. Vegan beslenmeyi tercih edenler et ve süt endüstrisinin devam eden bu anlayışına karşılar. Ve işin tabii ki ekolojik bir yanı var ve bu da çok önemli. Bilimsel veriler besi hayvanları yetiştirmek için kurulan tüm tesislerin küresel sera gazı salınımının %15'ini tek başına gerçekleştirdiğini söylüyor. Bu taşımacılık, lojistik sektörünün yarattığı kirlilikten bile daha fazla. Küresel ısınmaya karbondioksitten tam 296 kat daha fazla sebep olan azot oksit emisyonunun da %65'ini tek başına gerçekleştiren bir endüstriden bahsediyoruz. Beslenme biçimimiz ne olursa olsun bu dünyada hayvanlarla birlikte yaşadığımızı, bizler kadar onların da dünyanın sahibi olduğunu unutmayalım. Sağlıkla kalın.